Gece. Gece burada mı?
Gecenin çalışması. Gece burada galiba. Evet.
Hemen
Geceyi büyütelim.
geceyi tam alalım. Gece merhaba. Nasıl?
Merhaba.
Merhaba.
Harika.
İyiyim.
Bu çok güzel. Biz çok beğendik.
Evet. Boya
Teşekkür ederim.
Çizmesi. Boyamış olsaydın daha güzel olurdu.
çok güzel. Evet, daha da güzel olurdu. Yazı balonlarıyla ilgili yine arkadaşlarına da söylediğimiz, onların da yapması, dikkat etmesi gereken bazı şeyler var.
Rengarenk. Evet.
Bu konuşma balonlarıyla ilgili. Hani Nursal Hocam diyoruz ya, balonlara değmeyecek yazılar ve daha net okunaklı olacak.
Evet. Şimdi balonları biraz daha büyük. Çünkü kağıdımızda yer var. Biraz daha bunu büyük, evet çizebilirdi.
Evet.
Yani şu konuşma diyalogları, sözcükler balon değmezse daha iyi olur. Biraz boşluk kalırsa.
Çünkü bakanlar ne söylediğini daha net anlar.
Evet.
İnsanlar böyle okuduğu zaman burada evet bir kalabalık var, bir şeye bakıyorlar. Onların söylediği şeyleri daha iyi anlamış olurlar. Ama çalışma güzel, genel
Çalışma çok güzel. Karakterler ben şöyle söyleyeyim.
oranlar güzel.
Evet, oran orantıları aslında gecenin kendi özgü bir tarzı var. Ben çok beğeniyorum. Gelişmeye açık bir çizgisi var.
Evet. Katılıyorum hocam.
Aferin.
Diğer bir çalışması da
Diğer çalışmaya
Teşekkür ederim.
olmak istediğimiz yer konulu yapmıştı ya.
hemen bakalım. Evet.
Çok sevimli.
Dediğimiz gibi gece senin bak çizimler ya kız bak çok sevimli, çok tatlı olmuş. Harika. Kediye bayıldım. Çok güzel çizmişsin kediyi.
Evet.
Bunu
Kedi ve köpek yavruları var orada.
Aynı
Kedi ve köpek yavrusu.
yani
kedi ve köpek.
bir köpek.
Ben şu anda Dikili'de olmak isterdim.
Aa bak. Çok güzel.
Evet.
Babaannemleri çok özledim.
Oraya gidersen
Babaannemler ta Dikili'de.
İnşallah <laughs> evet hayal ettiğimiz yer çok hoş olmuş.
hayal ettiğimiz yerde zaten konu.
Gece konuşma balonlarını biraz daha yukarıdan belki mesela şu bulutu çizmeyebilirdin. Yani bir sürü, yani bir tane ya da iki tane bulut yeterli olurdu.
Çok o kadar karışıklığa evet.
Konuşmaları daha rahat okumamız için. Harikasın. Ben seni kutluyorum.
Evet.
Tebrik ediyorum. Biraz da boyamaya vakit ayırırsan çok daha güzel olacak bu.
Tamam.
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 Tamam, çok güzel.
Hemen diğer geçiyoruz.
Sırada Zeynep çalışması var.
Geceden sonra hemen şey yapalım.
Aşağıya iniyoruz hocam. Evet, Zeynep Ada.
Hangisi? Zeynep Ada. Zeynep Ada burada mı?
Zeynep Ada burada mı?
Elini kaldırsın.
Zeynep Ada elini kaldırabilir. Evet. Ada, evet.
Tam alalım.
Zeynep Ada burada.
Zeynep harika, çok güzel.
Çok sevimli.
Evdeyiz ama hayat bitmedi. Ya çok harika. Ben bunu Ayşe Hocam çok beğendim. Karakter çok sevimli, çok tatlı. Kuş öyle.
Her biri ayrı bir. Aferin sana. Yani sen evet.
Ya işte ev dediğimiz detaylar hep böyle olmalı aslında. Detaylandırmamız lazım. Yani daha böyle eğlenceli bir hal.
Kıyafetindeki Ayşe hocam bak desen şeyleri görüyor musun?
Evet, renklendirme ve keyif alarak yaptığı çok belli.
Onlar çok güzel olmuş renkler. Ya onu insan hissediyor. Bize de geçiyor o şeyi.
Evet, evet.
O sıcaklığı, o güzelliği var ya.
Severek yaptığın belli.
Aferin. Harika. Ben yine biraz konuşma balonlarıyla ilgili yine.
Evet, genel bir problem aslında bütün çocuklarda şu an galiba Musa Hocam.
Şimdi şöyle söyleyeyim Zeynep'e. Bu konuşma balonunu şöyle bak yukarıya, şuraya alabilirdi. Şu,
Bu da güzeldi. <laughs> Yani keyifli oynayan çocuklar.
evet. Harika.
Evet, burada balonlar biraz daha iyi.
Evet.
Bir tık daha böyle nefes alan pozisyondalar.
Yine ama şöyle çok yakın çizmesin ama çok yakın.
Çok yakınlar.
Bak biraz şöyle bir boşluğa.
Katılıyorum.
Yine aynı şekilde bunun da konuşma balonunu bak bu alanda mesela büyük bir boşluk var.
Evet.
Orada çizebilirdi.
Ve bir de bir iki tane ağaç falan da belki buraya yapabilirdi.
Yani evet ağaçta
Resimde biraz daha doluluk oluşturdu.
ama şeyler çok güzel olmuş.
Evet.
Bak hocam kuşlar da basketbol oynuyorlar.
Katılıyorum. Aslında oranları çok iyi Zeynep'in.
Harika.
Yani büyüklükleri falan kağıda yerleştirmesi güzel. Aferin.
Aferin Zeynep.
Diğer çalışmasına Musa Hocam hemen bakalım.
Hemen diğerine geçelim.
Bu da diğer çalışması.
Evet.
Kuşların söylediği şeyler, diyaloglar var. Onlar biraz daha net ve anlaşılır olabilir.
Biraz daha büyük olabilirdi, evet.
Evet, daha net anlaşılır olması lazım.
Çizim çok güzel ama şu duyguyu vermiş hocam. Dostluk, arkadaşlık. Biz
Başka ülkeden ve bizden bir iki karakteri bir araya katarak
evet. Bu sanırım tam ekran alabilir miyiz Zeynep'i?
Zeynep'i tam ekran alalım.
Zeynep, bu Rusya'dan bir arkadaştı değil mi?
Evet, annesi onun Rus.
Annesi Rus. <laughs> Kendisi Rus.
Annesi Rus. Çok güzel yapmışsın ya.
Evet.
Aferin sana. Seni biz alkışlıyoruz. Harika. Çok güzel.
Sevimli, çok tatlı.
Yani güzel bir yani dostluklara değinilmesi çok çok önemli.
Çalışmalar genel olarak çok güzel değil mi Musa Hocam?
Evet. Çok beğendik. Aferin.
Aferin.